Hepinize Krabi'ye bağlı olan bu Koh Lanta Adası'ndan selamlar. Biraz sakin bir ada ama cennet gibi bir ada. Gelmenizi öneriyorum. Ben Krabi'den geldim. Şimdi motosikletteyim. Motor kiraladım çünkü bu adada başka türlü gezmenin bir yöntemi yok. Neredeyse toplu taşıma hiç yok. Motosiklet kiralamanız lazım. Şimdi motorda telefon takmaya yer yok. Fakat ben tabelalara bakarak Koh Lanta'nın Old Town'una gitmeye çalışacağım. Old Town'u birkaç böyle fotoğrafta gördüm. Çok hoşuma gitti. Şimdi oraya gideceğim, gezeceğim. Tam motovlog gibi olmayacak çünkü kameramı yerleştirmeye yer yok. Yoldan zaman zaman görüntüler paylaşacağım. Bakalım Old Town'da ne varmış, nasıl bir adaymış. Böyle biraz gezmeye çalışacağım. Belki plaja ineriz, yüzeriz. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın.
แต่ส่วนมากแล้วในโอนทาวนี้จะ
Tavuğa bile şeker koyar. Dondurma satıcısı var. Şimdi sanırım Old Town'un girişine geldim. Dediğim gibi haritaya çok fazla bakamıyorum. Böyle motoru buraya park ettim çünkü size burayı göstermek istiyorum. Giriş çok güzelmiş. Sanırım sadece Müslümanlar yaşıyor. Yine burada bizi 7-Eleven karşılıyor. Her zamanki gibi Tayland'dan görmeye alışkın olduğumuz. Gördüğüm kadarıyla sadece Müslümanlar yaşıyor ve çok güzelmiş. Yani Koh Lanta Adası'nın diğer kısımlarına göre yollar daha güzel. Böyle şehir planlama var. Şöyle bakın. Şimdi öğrenciler okuldan çıkmışlar böyle. Burada yemek yiyorlar falan. Ve evlerine gidiyorlar. Motosiklete 4 kişi biniyorlar. 4-5 kişi motor sürüyorlar. Bir de deli sürüyorlar arkadaşlar. Taylandlılar hem arabayı hem motosikleti deli dehşet <laughs> sürüyorlar. Hem çok hızlı sürüyorlar hem tek elle sürüyorlar. <laughs> Bayağı, bayağı çılgınlar o konuda yani. Bir de 5-6 kişi biniyorlar bir motosiklete. Şimdi buradan, şuradan tekrar şimdi motora bineceğim. Motosiklete yine bineceğim. Bu benim motorum bu arada. Buradan aşağı ineceğim. Burasını şimdi Old Town olarak gösteriyor galiba. Bir şey, 100 metre geride sola dön diyordu. Herhalde burası. Şimdi buradan gireceğim. Bir keşfedelim buraları. Hatta konuşabilirsek böyle İngilizce bulan bir yerli bulursak burasıyla alakalı bilgi isteyelim. İngilizce bilmese bile dublaj yaparım. Yani kendi dillerinde Tayca konuşur. Ben onu dublajla Türkçe'ye çeviririm. Siz de oradan anlamış olursunuz. Güzel olabilir. Yani böyle yaşlı birini bulursam tam böyle burayı anlatacak. Nedir, ne değildir, kaç kişi yaşar, ne kadarı Müslümandır. Böyle genel bir bilgi alabilirsem güzel olabilir.
Bir elimle kamerayı tutup bir elimle motoru sürüyorum. Çünkü telefonu ya da kamerayı koymaya bir aparat yok. O yüzden biraz zor oluyor. Ya titriyor olabilir, kusura bakmayın. Old Town'a geldik. Yani haritada Old Town diye burasını gösteriyor. Haritada Old Town diye burasını gösteriyor. Şöyle kralın heykelinin olduğu bir yer var. Bu arada çok güzelmiş ya burası. Burası Avrupa şehri gibi ya, ne kadar güzel. Şöyle motor parkı burada herhalde. Şurada hemen okyanus var, oradan bakacağız. Burada böyle toplu taşımalar var, işte taksi gibi. Herhalde bunlara binip buradan toplu bir şekilde bir yere gidebiliyorsun herhalde. Tam emin değilim ama bak burada bekliyorlar. Bak taksiler var burada yani. Vallahi güzelmiş. Hadi şuraya motoru park edelim ve keşfedelim. Motoru park ediyorum. Tipime bak bu arada. <laughs> Motoru park ediyorum ve keşfediyoruz. Şu anda gördüğüm kadarıyla bayağı güzel bir yer gerçekten. Bir de mimarisi falan bayıldım lan. Bu adanın geri kalan kısmına göre harbiden çok farklı görünüyor. Yani bayağı güzel görünüyor. Bir tuhaf. Ben böyle çok eski, püskü, yıkık falan sanmıştım da turistik bir yer aslında ama trafik polisi olmaması da enteresan. Benim international ehliyetim yok. Hani polis görürsem geri dönerim, kaçarım falan diye düşünürken hiçbir tane bile trafik polisi gelmedi. İlginç. Hadi bakalım neler var. Şöyle göstereyim size de. Şöyle şuradan geldim. Böyle şimdi dükkanlar bizi karşılıyor. Giysi satıyorlar. Bak Koh Lanta Adası'nın böyle tişörtleri var. Şöyle. Çoğu kişi de bunlardan görüyorum bu arada böyle. Burada sürekli bunu giyiyorlar. Ya her şehrin böyle tişörtleri var, insanlar giyiyor. Bayağı böyle şeyleri seviyorlar. Ya Taylandlar ülkesini seviyor harbiden. Ya böyle sürekli bayraklarını kullanıyorlar. Tayland, Tayland böyle tişörtlerini giyiyorlar. Yani gayet gurur duyuyorlar ülkeleriyle. Çok güzel bir şey. Şu 7-Eleven tişörtleri çok hoşuma gidiyor ya. Şunlar. Ha bak buradan böyle okyanus görünüyor. Çok güzel. Şuradan okyanus görünüyor. Şurada şöyle bir poz vereyim. <laughs> Khao Soi, bakın Tayland'ın en meşhur yemeği Khao Soi. 80 baht yazıyor. Daha ucuzunu gördüm. Şöyle çok güzel kafeler var. Şu an yüksek sezonda değiliz. Bu sebeple çok kalabalık değil. Muhtemelen yüksek sezonda yağmurun tamamen bittiği Aralık ayından sonra böyle Temmuz'a, Ağustos'a kadar çok çok kalabalık olur. Çok kalabalık olur. Böyle söylediğim gibi birisiyle röportaj yapabilirsem, röportaj gibi tam değil de işte yani buraları anlatacak bir yerli bulursam dediğim gibi muhtemelen dublaj yaparım. Türkçe dublaj yaparım. Hep birlikte öğrenmiş oluruz. Ben de öğrenmiş olurum. Siz de öğrenmiş olursunuz. Bakalım burası neymiş, ne değilmiş. Ama mekanlar çok hoşuma gitti. Tayland'da gördüğüm en otantik şehir, bölge, kesim şu an burası. Yani gerçekten çok güzel. Baksana. Böyle ahşaptan yapılmış, çok güzel. Let me see more. Çok güzel. Ya harbiden hoşuma gitti. Siz de beğendiniz mi? Şey diyorum. Siz de beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. <laughs> Benim harbiden hoşuma gitti. Tabii fiyatlar biraz turistik olmuş tabii buraları. Fiyatlar Tayland'ın <laughs> çok iyi. <laughs> Good afternoon. Okay. <laughs> Fiyatlar yani şeye kadar, ben ne diyorum ya? Fiyatlar Tayland'ın böyle kuzeyine göre bir tık pahalı. Şu yol çok güzelmiş baksana. Bak şöyle mimariyi buradan daha net görüyoruz. <laughs> Komik adam gerçekten. <laughs> Okey. Abi bana burası ne havası verdi biliyor musunuz? Size de aynı havayı verdi mi bilmiyorum. Bana burası böyle eskiden TRT'de, TRT 3'te mi? Böyle kovboy filmleri çıkıyordu. Yani size de o havayı vermedi mi? Yani eski Amerika, yerli Amerikalıların yaşadığı şey Texas'tı galiba orası. TRT 1'de mi çıkıyordu? Her pazar sabahları bir kovboy filmi çıkıyordu. <laughs> Şu an oraya benzettim. Sanki böyle bir Red Kit'in <laughs> şey film seti gibi. Bana o havayı verdi.
Burada da roti satıyorlar. Roti her yerde ya. Bu rotiler şey mi? Yani Tayland yemeği mi yoksa Hindistan yemeği mi bir türlü çözemedim ya. Ya roti tam böyle Tayca gibi değil mi ya? Tayca'ya benzemiyor mu? Size de öyle gelmiyor mu? Abi Fransızca yazmıyor mu burada? Niye? Enteresan. Fransızca bir şey marka Koh Lanta ile alakalı şeyler yapmış. Onları mı satıyor? Tuhaf. Şimdi Taylandlı bir arkadaşımız bize Old Town'la alakalı bilgiler verecek. Kendisi böyle bir arkadaşımız, bakalım neler anlatacak.
Old Town'da bu tarafta bazı Müslümanlar var. Diğer tarafta da bazıları var. Ama çoğunlukla bu Old Town Çinli Sri Raya topluluğudur. Birçok kişi buraya geldiğinde sadece buraya, eski kasabaya gelmek zorunda. Eski ilçe çok fazla check-in alıyor. Tamam.
Şimdi arkadaşlar biraz kısaca anlat dedim. Ne anlattı bilmiyorum ben de. Bakalım şu dublaj yaptıktan sonra öğreneceğiz. Böyle burada bir şeyler içeyim dedim. Aslında restoran biraz da tuzluya benziyor ama bakalım nasıl bir yermiş. Ama şu an gördüğüm <laughs> manzara çok iyi. Çok güzel görünüyor gerçekten. Buraya bir salıncak yapmışlar. Şuraya bir salıncak yapmışlar böyle. Buradan fotoğraf falan çekiniyorlar herhalde böyle. Baksana. Bayağı güzel görünmüyor mu? Bak böyle burası. Şöyle içerisi. Harbiden çok güzel. Baksana. Şöyle sazdan, şöyle saz gibi tahtadan, ahşaptan yerler yapmışlar. Çok hoş görünüyor ya. Çok hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yorumlarda yazın deyip etkileşim alıyormuşum. <laughs> Bak. Şöyle tabii yani kalabalık geldiğin zaman buraya gerçekten çok yani güzel olur. Evet, harbiden çok güzel. Şurada oturup bir şey içelim. Bakalım neler varmış. Ya tabii bizim karnımız aç değil, bir şeyler yemeyeceğiz ama bir şeyler içelim. Hem susuzluğumuz gitsin. Karnım aç olsaydı burada yemek yiyip bir şeyler içip takılabilirdim yani. Bu arada şey yemekleri var. Sadece Tay yemekleri değil. Sanırım İngiliz kahvaltısı falan da var.
Yani güzel. Çok çok aşırı da yüksek değil aslında. Başka şehirlerde daha az böyle, yani ortamın daha kötü olduğu, yani kötü değil ya, bu kadar güzel olmadığı, böyle bu kadar otantik olmadığı yerlerde daha pahalı yemekler gördüm. Ama tabii yani Tayland'ın yani geri kalanına bakarsak yine pahalı sayılabilir. Ama çok da değil, hani pahalı derken sanmayın ki Türkiye'deki gibi pahalı. Yine Türkiye'nin yarısı kadar. Yani şöyle bir yerde bak. Bak şöyle bir yer düşün. Bak okyanusa böyle. Yani böyle bir yer düşün. Burada yediğin en pahalı, en lüks restorana git. En güzel yere git. Yine Türkiye kadar pahalı değil yani. Bunu aslında yani güldüğüme bakmayın, üzülerek söylüyorum. Şırdan var. Şırdan değil mi oğlum bu? Şu şırdan değil mi? Şırdan var. <laughs> Bilmiyorum, şırdan gibi görünüyor ama bilmiyorum. Yalancı mojito içiyoruz. Alkolsüz mojito. Şekeri eksik ama güzel. Normalde tavuğa bile şeker koyarlar. Şekerli olması gereken şeyi az koymuşlar. Şimdi hava kararmadan bir gidelim bakalım, şu gezilecek yerlerini gezelim, görelim. Yoksa hava kararacak. Saat şu an 5 falan. Muhtemelen 6'da hava kararacak. O yüzden gidip biraz daha görelim. Şöyle bir yer gördüm, ne bilmiyorum. Çıkayım. Bu arada burada Çinliler yaşıyormuş. Koh Lanta'nın Old Town'unda Çinli insanlar yaşıyormuş. O yüzden Çin'le alakalı bir şeyler de var. Bir de Çince yazıyor. Yani Tayca'nın yanında her zaman Çince de yazıyor. Şöyle bakalım buradan neymiş burası. Bir bakalım neymiş. Burası da muhtemelen Çinlilerle alakalı bir yer. Ya da Taylarla mı bilmiyorum. Çinlilerde böyle ejderha falan oluyor ya böyle. Biz biraz önce şurada oturuyorduk. Şurada.
Böyle şu an gittiğim yerden bir sürü turist geri dönüyor. Hem sağdan arabalar geçtiği için turistleri taşıyan tur minibüsleri falan geçiyor. Hem de burada bazı hosteller, oteller falan var. Buralarda kalan turistler de gezmek işte burada yürüyor. Burada yürüyüş yapıyor. Bunun tam ucundan acaba suya mı giriyorlar? Böyle sanki bazıları denize girmiş gibi hava veriyor ama. Bakalım şu gittiğimizde anlayacağız. Şu sağdakiler tur teknesi mesela. Ama bir tanesi balık tutuyordu. Hangisiydi biraz önce gördüm. Şu soldaki galiba. Bakın insanlar motorlarıyla gelmiş. Motorları buraya park etmişler. Buradan manzarayı izliyorlar. Şurada bir tanesi dondurma satıcısı da diğerine bilmiyorum. Bakın enteresan bir motor var. Tuk tuk gibi. Baksana ne kadar güzel. Bir tanesi dondurma satıyor şu. Ama şu ne bilmiyorum. Bu da herhalde buradan insanları götürüyor. Şey gibi. Taksi gibi yapmış. Şurada da dondurma satıcısı var. Aha bak şu long tail botlara bakın. Çok güzel görünüyor. Bakın bunlara binip buradan tura çıkabiliyorsun. Şimdi bakın buradan turdan gelmişler. Buradan tura çıkmışlar ve turdan gelmişler. İniyorlar şimdi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer ilk kez karşınıza çıktıysam lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu izlediğinizde ne zaman izliyorsunuz <laughs> bilmiyorum ama benim için şu an YouTube kanalımın yeni olduğu bir dönemdeyim ve takipçiye ihtiyacım var. Beni desteklemek için kanalıma abone olun, videoyu beğenin ve yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşürüz.